Yaşadığımız olağanüstü dönemde turizm endüstrisi kendine inovatif çözümler ararken, yayar Teknoloji olarak yapay zeka ve artırılmış gerçeklik çözümlerimizi turizm endüstrisine sunmak istiyoruz. Yüz tanıma tabanlı yapay zeka uygulamamız ile müşterilerinizin daha otele gelmeden kayıt yapmalarını sağlayın. Girişte hiçbir personel ile karşılaşmadan odalarına yerleşmelerinin önünü açın. Kartsız oda ve otel giriş çözümlerimiz ile misafirlerinize uçtan uca temassız bir check-in deneyimi yaşatın. Temassız asansör entegrasyonu ile yüzde yüz temassız otel deneyimi ile misafirlerinize güven verin. Müşterilerinize yeni normalde, güvenli ve inovatif bir deneyim sunun. Misafirlerinizi yüz odaklı sistemler ile tanıyarak, dil desteği, V I P karşılama, aktivite ve yardım kioksları gibi araçlar ile misafirlerinize kişiselleştirilmiş bir deneyim sunun. Örneğin, oda içi otomatik dil entegrasyonu ile misafirlerinize kendi dillerinde içerikler sağlayın. Özel müşterileriniz için V I P karşılama ile personellerinizi otomatik bilgilendirin ve onlara özel karşılama gibi eşsiz deneyimler sunun. Tam pansiyon veya yarım pansiyon gibi seçenekleri misafirlerinizi rahatsız etmeden ve karışıklık yaratmayacak şekilde personellerinizin tanımasını sağlayın. Güvenli olmayan kart veya yavaş geçiş çözümlerine kıyasla, inovatif, hızlı ve güvenli bir geçiş çözümü sunan yüz tanıma sistemleri kullanarak misafirlerinizi ileri teknolojiyle şaşırtın. Özellikle personel sayısının az olduğu saat dilimlerinde, müşterilerinizi personelsiz ve güvenli şekilde odalarına yerleşmelerini sağlayın. Yeni normale otelinizi en iyi şekilde hazırlayın ve müşterilerinize güven verin. Yüz tanıma teknolojisi kullanarak temassız, tuş kullanmadan asansör çözümünü misafirlerinize sunun. Bu çözüm, asansör sistemlerine entegre edilebilen akıllı kameralar ile var olan asansörlere entegre edilebilir. Çözümlerimiz hakkında daha fazla bilgi edinmek için sizleri web sitemize bekliyoruz. Mutlu günler dileriz.